Bugüne dek kadınları en çok yoran temizliklerden biri hiç şüphesiz fırın temizliğidir. Mutfak için geliştirilen robotlar her ne kadar hayatımızı kolaylaştırsa da günümüz teknolojisi henüz fırın temizliğine bir çözüm bulamadı. Kadınlar için ütü yapmaktan sonra en zor iş kirlenmiş fırını temizlemek değil midir? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Marketlerde alelade satılan fırın temizleyicilerinin birçoğu kostik ve amonyak içerir. Bu ürünler sağlığımızı tehdit edecek kadar zararlıdır. Sprey halinde kullandığımız temizlik malzemelerini sıktığımız anda bizim göremediğimiz küçük tanecikler oluşur ve soluduğumuz bu tanecikler ciğerlerimize ve maalesef cildimize ciddi hasarlar verir. Bu ürünlerle temizlik yaptığımızda cildimize ve gözlerimize zarar verir. Daha da kötüsü pişirdiğimiz yemeklere de bulaşır ve bu durum sağlığımız için olumsuz sonuçlar doğurabilir. Temizliğe tabii ki sağlığımız için önem veriyoruz. Bu en doğal hakkımız. Ama bazen mikropları yok etme pahasına kaş yapayım derken göz çıkarıyoruz. Bugün sizlere fırın temizliğinde çığır açacak tamamen zararsız bir yöntemden bahsetmek istiyoruz. Evinizde kolayca uygulanabilir olan bu yöntem sizi ve ailenizin sağlığını düşünerek hazırlandı. Eğer siz de hazırsanız artık yöntemimize geçelim. Fırın temizliği için gerekli olan malzemeler: bir buçuk su bardağı karbonat, çeyrek su bardağı beyaz sirke, yarım su bardağı Arap sabunu ve alabildiğine su. Doğal ve etkili fırın temizleyicisi nasıl hazırlanır? Bir leğenin içine bir buçuk su bardağı karbonat, yarım su bardağı Arap sabunu, çeyrek su bardağı sirke ve bir miktar su ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Bu karışım gördüğünüz gibi macun kıvamında organik bir temizlik malzemesi haline geldi. Şimdi uygulamaya geçebiliriz. İlk önce fırın tepsilerini ve ızgarasını dışarı çıkarıp lavaboda temizleyin. Küçük bir boya fırçası veya pasta fırçası yardımıyla hazır olan macunu fırının yanlarına ve tabanına güzelce sürün. Fırının kapağına ve camına bu macundan sürmeyin. Fırınınızın kapağını kapatın ve en az yedi sekiz saat kadar bekletin. Gece uyumadan bu işlemi yapıp bekletirseniz daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Bekleme işlemi bittikten sonra bir kaba su doldurun ve sünger yardımıyla leke birikintilerini kolayca temizleyin. Kaptaki su kirlendikçe bu suyu değiştirmeyi ihmal etmeyin. Fırın temizlendikten sonra kağıt havluyla veya temiz bir bez yardımıyla kurulayabilirsiniz. Fırının kapağı ve camı nasıl temizlenir? Çeyrek su bardağı karbonatı suyla güzelce karıştırıp kıvamlı bir macun hazırlayın. Fırın kapağını açıp bu macunu sünger yardımıyla fırın camına sürün. Yarım saat kadar bu şekilde bekletin ve daha sonra nemli bir sünger yardımıyla temizleyin. Son olarak kağıt havluyla kurulayın. Mucizevi bir şekilde fırın camınızın tertemiz olduğunu göreceksiniz. Bu etkili temizlik yöntemini beğendiyseniz daha fazla insanın faydalanması için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Benzer faydalı videoları izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir başka Bilge Cafe videosunda görüşmek üzere.